Merhabalar sevgili gençler. Yeni konu başlığımız Osmanlı Toplum Yapısı. Osmanlı toplum yapısını anlamak için önce küçük bir tabloyla bir özet geçeceğim ben size. Halkı ikiye ayırıyoruz. Yönetenler ve yönetilenler olmak üzere. Yönetenler beraya, yönetilenler reaya. Yönetilenler dediğimizde toplumun genelini, ki onları da Müslüman ve gayrimüslim olarak din üzerinden ayırıyoruz. Gayrimüslim dediğimizde de Müslüman olmayanların tamamını düşünüyoruz. Veya yerleşim şekline göre köylüler ve şehirliler olmak üzere ayırıyoruz. Asıl bize soru olarak gelebilecek olan, bizim biraz daha böyle zorlandığımız beraya, yani yönetenler sınıfı içinde 3 başlıkta topluyoruz. Seyfiye, ilmiye ve kalemiye. Seyfiye, idari ve askeri kadro içinde yer alan sınıftır. Kılıç ehli olarak da bilinir ya da ehli örf diye de tanımlanır. Enderun veya diğer eğitim kurumlarından çıkanlardır. Kapıkulu askerleri idari ve askeri kadro demiştik. O zaman askeri kadro içinde yer alan kapıkulu askerleri, tımarlı sipahiler ya da idari kadro içinde yer alan sancak beyleri, beylerbeyi, vezirler, vezir-i azam gibi görevlileri biz bu sınıfa dahil ederiz. Sizin aklınızda ne kalsın sevgili gençler? İdari, yönetici ve askeri kadro içinde yer alanlar ehli, kılıç ehli ya da seyfiye sınıfı içinde ya da ehli örf sınıfı içinde yer alanlardır. İlmiye sınıfı mensupları ise ehli şer, şeriatın uygulayıcıları, yani medresede yetişip ulema denilen alimler sınıfını oluşturanlardır. Bunlar da şöyle altını çiziyorum. Eğitim öğretim kadrosu, aynı zamanda dini görevliler, nerede buluyoruz şöyle, dini görevliler ve hukuk sistemi içinde, adli görev içinde yer alanlardır. Kimler bunlar diye bakıyoruz. Kadı, müderris, kazasker, şeyhülislam gibi görevlilerdir. Kazasker divan üyeleri içinde adalet işlerinden sorumlu, ne demiştik? Adli demiştik. Şeyhülislam yapılan işlerin, alınan kararların İslam'a uygun olup olmadığını karar verir. Yani dini görevlidir. Yine aynı şekilde müderris, medrese hocası eğitim sistemi içinde yer alır. Dolayısıyla eğitimde, hukukta ve dinde yer alan kadroların tamamını ilmiye sınıfı içinde tanımlayabiliriz.
Kalemiye sınıfına geldiğimizde ehli kalem, kalem ehli, kalem tutan, kayıt yapan sınıf, devletin yazışma, mali ve dış işlerinden sorumlu olan isimlerdir. Divan üyelerinden hatırlayın. Nişancı yazışmalardan sorumludur. Defterdar bir anlamda bugünkü Maliye Bakanı'dır, mali işlerden sorumludur. Reisül Küttab bir anlamda bugünkü Dışişleri Bakanı'dır, dış işlerinden sorumludur. Dolayısıyla biz eğer tanımı bilirsek, yazışma, mali ve dış işlerinden sorumlu olarak bilirsek, kimlerin bu sınıfa mensup olduklarını daha kolay buluruz. Başlangıçta medrese eğitimi görmüş kişiler daha sonra da intisap usulüyle yetişip yükselenlerden oluşan bir sınıftır diyoruz. Şimdi Osmanlı Devleti'nde askeri sınıf dediğimizde saltanat beratı ile padişahın dini veya idari yetki tanıdığı kişilerden oluşan askeri sınıf yönetenler sınıfını oluşturur diye bir tanım kullanabiliriz. Ya da yönetilenler, reaya dediğimizde idareye katılmayan, yönetime katılmayan, farklı din ve soylara mensup, yani Müslüman, gayrimüslim zümrelerden oluşan sınıf reaya diye tanımlanır. Üretim yapar, vergisini öder. Buradan o zaman medrese, müderris tanımı içine gidersek. Müderris, medresede ders veren medrese hocasına denilir. Bugünkü bir anlamda üniversite profesörleriyle kıyaslanabilir. Çünkü medrese Osmanlı'da yüksek eğitimi tanımlar. Öyleyse medrese hocası da bugünkü üniversitelerin hocaları gibi düşünebiliriz. İslam dünyasında genel olarak bilim eğitimi görmek isteyenler kitaplardan daha çok medreselerinin hocalarıyla anılırlar. İyi eğitim almak isteyen herkes bu hocalara göre medrese eğitimi alırlar. Her şeyden evvel iyi bir müderris, medrese talebesi olmayı tercih ederler. Öğrencilere de tanımdan şuradan listeden görüyorsunuz talebe, suhte ya da danışment denilir. Müderris olmak isteyen talebeler önce müderrisin yanında yardımcı olarak görev yapar. Müderrisin dersini takip eder. Bunun disiplinini, bunun kültürünü alır. Daha sonra da icazetname denilen diplomalarıyla beraber medreseyi bitirirler ve müderris adayı olurlar. İsimlerini Anadolu ve Rumeli Kazaskerlik dairelerinde bulunan Rusname adlı deftere kaydeden medrese mezunları müderrislik adına sıraya girmiş olurlar ki bu bekleme süresi mülazimat adıyla anılır ve bu sürenin sonunda dolmadan, önceden bunun bir süresi yokken Ebu Suud Efendi ile beraber 7 yıla çıkarılmıştır. 7 yılı tamamlayanlar yevmiyelerine göre sınıflandırılmış medreselerde 20 akçelik, 40 akçelik gibi yevmiyelerine göre sınıflandırılmış medreselere atanmak suretiyle görev hayatlarına başlamış olurlar. Bu noktada da birer medrese mezunu olan, adaletin yürütülmesinin yanında birçok işlere sahip olan kadılar akla gelir. Kadılar hem aynı zamanda mülki amirdir, bulundukları yerin yönetimini sağlarlar, hem de bunun dışında başka da görevleri vardır. Mesela vakıfların denetiminden sorumludurlar. Asayiş kuvvetlerinin, belediye hizmetlerinin ve zabıta görevlerinin amiridirler. Medeni hukukla ilgili işleri onlar yürütürler. Evlenme, boşanma işlerine bakarlar. Veraset meselelerine bakarlar. Aynı zamanda başkentten gelen emirlerin uygulanmasını, onaylanmasını, mahkeme kayıtlarının tutulmasını, her türlü sözleşmenin akdini, yani bugünkü noterler gibi çalışırlar. Ve aynı zamanda merkezden gelen divan emirlerinin de halka duyurulmasından kadılar sorumludur. Ve unutmayın, kazaların da aynı zamanda yönetiminden kadılar mükelleftir. Bunun dışında müftüler ve şeyhülislamlar vardır. Toplumun inanç ve ibadetleriyle ilgili sorunlarının çözülmesinde, şeriatın uygulanmasında, davalarda kadıların veya özel kişilerin sorunlarına dair İslami kaynaklara dayalı olarak fetvaların hazırlanmasından sorumlu kişilerdir. Bütün bunlar şeriat kanunlarıyla, İslam hukukuyla, müftüler, şeyhülislamlar ve kadılar aracılığıyla Müslüman dünyası içinde yürütülmektedirler. Dini bilimler olarak Kur'an, hadis, fıkıh, kelam ve bunun yanında pozitif bilimlerinde yer aldığı, öğretildiği, yüksek eğitimin görüldüğü medreseler, aynı zamanda fizik, kimya, matematik, tarih, coğrafya gibi pozitif bilimlerin de okutulduğu, yüksek eğitimin verildiği kurumlardır. Sıbyan mekteplerinde başlayan eğitim klasik dönemde üst mertebede medresede devam eder ki medreseler ihtisas medresesi ve genel medrese olmak üzere eğitimine göre iki şekilde yürütülür.
İhtisas medrese uzmanlığı olan medresedir. Darül Hadis gibi hadis bilmini, Darül Tıp gibi tıp bilmini, Darül Kurra gibi Kur'an-ı Kerim'i temel alan medrese yanında işte en büyüğü Fatih döneminde Sahn-ı Seman, Kanuni döneminde Süleymaniye medreseleriyle başlayan genel medrese şeklinde de hizmet veren medreseler vardır. Veya az önce örneklediğimiz gibi 20'li, 40'lı, 80'li şeklinde yevmiyelerine göre de sınıflandırılmış medreselerde Osmanlı eğitim sistemi devam etmektedir. Bunun yanında eğitimin yürütüldüğü bir başka kurumlarda tekkeler ve zaviyelerdir. Halkın dini eğitiminin yanında nefis terbiyelerinin de yapıldığı kurumlar tekkelerdir. Bir taraftan eğitimleri alınır, bir taraftan barınma ihtiyaçları karşılanır. Sevgili gençler barınma ihtiyaçlarını medreselerde aynı zamanda karşılar ve bunların masrafları vakıflar tarafından yürütülür. Zaviyeler ise tekkelerin küçükleridir. Köylerdeki tekkeler zaviye diye tanımlanır. Tekkedeki dervişler ve arifler ilmiye sınıfından kabul edilmiş, bunlara da zaman zaman yevmiyeler ödenmiştir. Derviş ve alimler de nüfuslarını devletin ilerlemesi yolunda, devletin büyümesi, güçlenmesi yolunda kullanmışlardır. Burada yetişen birçok ilim insanı bir taraftan Osmanlı toplumsal düzeninin kalkınmasını sağlarken diğer taraftan da devletin güçlenmesi konusunda destek sağlayan isimler olmuşlardır. Bütün bu gelişmelerin sonucunda Türk dünyasının önemli bilim insanları ya da onların yetiştirdiği kişilerden Akşemseddin gibi, Ali Kuşçu gibi isimler Osmanlı Devleti'nin güçlü dönemlerinde Osmanlı Devlet Teşkilatı içinde yer almışlar. Örneğin Akşemseddin, Ali Kuşçu Fatih döneminin güçlü isimlerinden olmuştur. Akşemseddin İstanbul'un fethi sırasında ordunun manevi gücünü yükseltmiş. Kendisine teni beyaz olduğu için Akşemseddin denilmiştir. Fatih Sultan Mehmet'in hocalarından bir tanesidir. Mikroptan söz ederek Louis Pasteur ve Robert Koch gibi bilginlere öncü oluşturmuştur. Hastalıkların kalıtım ve mikrop yoluyla geçtiğini söylemiştir. Ve Fatih Sultan Mehmet döneminde Sahn-ı Seman Medresesi'nde dersler vermiş. Akşemseddin fetihten, İstanbul'un fethinden sonra da Ayasofya'da kılınan ilk cuma namazında hutbe okumuştur. Yine Fatih döneminin bir başka düşünürü, matematikçisi, gökbilimcisi Semerkant'ta Kadızade Rumi ve Gıyasettin Cemşit el-Kaşi artı ünlü astronomi bilgini Uluğ Bey'den matematik ve gökbilimi dersleri alan bir isim Ali Kuşçu olmuştur.
Fatih Sultan Mehmet'in döneminde Otlukbeli Savaşı'ndan sonra Akkoyunlu topraklarından İstanbul'a getirilmiş ve akli bilimlerde ilerlemeler kaydedilmesinde önemli hizmetler sağlamıştır. Uluğ Bey'in Doğancıbaşı olduğu için ailesi Kuşçu lakabıyla tanınan Ali Kuşçu, İstanbul medreselerinde özellikle gökbilimi ve matematik alanında dersler vererek çağın gelişmesinde ve bir adım öteye taşınmasında önemli hizmetler sağlamıştır. Onun etkisiyle Fatih medreselerinde, vakfiyelerinde değişiklikler yapılmış. Medreselerde nakli bilimlerin yanında akli bilimlerde uzmanlaşma zorunluluğu getirilmiştir. Osmanlı Devleti'nde Hoca Sinan Paşa, Molla Lütfü, Mehmet Çelebi gibi alimleri yetiştirmiş. Enlem ve boylamların belirlenmesi için kendi döneminde çalışmalar yapmıştır. Yine Timur'un torunlarından Uluğ Bey daha çok bilimsel çalışmalarıyla yer almış. Semerkant Medresesi ve Semerkant Gözlem Evi'ni yaptırmak suretiyle Ziçi Uluğ Bey adlı eseriyle günümüze kadar konumsal bilgilerle ilgili bilgilerin nakledilmesini sağlayan önemli hizmetleriyle yer almışlardır diyoruz. Halk kültürü ve kitabi kültüre geldiğimizde Türkiye Selçuklu Devleti ve Anadolu Beyliklerinin saraylarında nedim, komik, taklitçi, ozan ve şairlerin yer aldığını biliyoruz. Nedim kıssa anlatırken taklit yapar ve eğlendirirmiş. 15. yüzyıldan itibaren de nedim ve meddah aynı anlamda kullanılmaya başlanmış. 16. yüzyıl ile birlikte meddahlık gittikçe yaygınlaşan bir yapıya ulaşmıştır. Kültürün yazılı olarak aktarılmasında ise fermanlar, beratlar, ahitnameler, hattı hümayunlar gibi devlet yayınları ile telif veya tercüme kitaplar, risaleler, minyatürler kullanılmış. 18. yüzyıldan itibaren batılılaşmaya paralel olarak Darülfünun'un, hendeshanelerin, mühendishanelerin, muallimhane gibi üniversite kütüphanelerinin açılması kültür yapısının güçlenmesinde etkili olmuştur. Fatih Sultan Mehmet Saray Kütüphanesi dışında çeşitli şehirlerde kütüphaneler kurdurmuş. Yine Yavuz Sultan Selim Urfa, Kahire, İskenderiye, Halep, Kudüs ve Şam'da kültür sanat eserlerini İstanbul'a getirtmiş, tercümeler yaptırmış. Kanuni Sultan Süleyman döneminde de Macar Kralı'na ait kütüphaneden İstanbul'a eserler nakledilmiştir. Osmanlı şehir yapısında bu kültür çerçevesinde merkezde genelde caminin yer aldığı, bazen devlet ofisleri, lonca binaları, depolar ve bedesten yani alışveriş mekanlarının yer aldığı şehirler yer almıştır. Fethettiği şehirlerde Türkler şehrin gayrimüslim mahalleleri dışında bazen kendi mahallelerini kurmuş, zaman zaman da iç içe yaşamıştır. Osmanlı Devleti şehirleşmeye getirdiği mimari anlayışıyla dağınık halde bulunan sosyal kurumları bir site içinde toplamayı başarmıştır. İznik'te, Bursa'da, Edirne'de, İstanbul'da sanat ve mimarinin önemli merkezleri haline gelmiş. Nakkaşlar, kuyumcular, katipler, ciltçiler, dokumacılar, ahşap işçileri, kündekarlar gibi meslek grupları ahilik teşkilatı içinde loncaları oluşturmuşlar ve esnaf şeyhleri tarafından yönetilmişlerdir ki dokumacılıkta Bursa, ahşap işçiliğinde özellikle 1. Ahmet'in tahtı bu anlamda çok meşhurdur. Çini'de İznik ve Kütahya, Bursa, taş süsleme sanatı, hat sanatı gibi alanlarda gelişmeler göstermiş. Ancak unutmayın, resim ve heykel günah kabul edildiği için gelişme göstermeyen sanat dalları olmuştur. Bu arada Osmanlı tahtında yer alan birçok padişahın şiirle, hitabetle ilgilendiğini biliyoruz. Bunların içinde şair sultanlar diye bilinen 2. Murat, Fatih Sultan Mehmet, Beyazıt, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman gibi isimleri sıralıyoruz ki her biri kullandıkları mahlaslarla ve oluşturdukları divanlarla, hatta yazışmaları şiir üzerinden gerçekleştirmek suretiyle güçlü isimler olarak, sanatçılar olarak yer almışlardır. 2. Murat Muradi, Fatih Sultan Mehmet Avni, 2. Beyazıt Adli, Yavuz Sultan Selim Selimi, Kanuni Sultan Süleyman da Muhibbi mahlaslarıyla Osmanlı tarihi içinde yer alan önemli sultanlardır. Padişahlar sevgili gençler kendi işlerinin devlet idaresinin dışında aynı zamanda bir meslekte uzmanlaştıkları bilinir. İşte 2. Abdülhamit'in marangoz olduğu, Kanuni'nin kuyumcu olduğu, işte birçok padişahın aynı zamanda şair olduğu, 3. Selim'in ünlü bir müzisyen olduğu, kendi divanı olduğu, kendi bulduğu Suzi Dilara makamı olduğu bilinir. Dolayısıyla padişahlar birçok alanda aynı zamanda yetiştirilip, donatılıp var olan isimlerdir. Evet sevgili gençler, bu ünitemizde bu kadar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.